Evet, Çankırı'dan gelen Tuğrul abimizin Passat aracına, abi sen zaten yakışıklısın. Passat aracına kablosuz CarPlay açtık. Kendisi kablo yoğunluğunu istemiyor, sevmiyor. Abi yaklaşır mısın? Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi U S B kısmında herhangi bir kablo yok. Gördüğünüz gibi kablosuz CarPlay'imiz aktif şu anda. Şu müziğin de sesini bir kısalım. Artık yol tarifini, bazı uygulamaları kablo kullanmadan abimiz kullanacak. <laughs> Şu kendi kablomu çekeyim ya.
Sen kabloyu oraya sattın.
<laughs> Aynen öyle abi. Evet, gördüğünüz gibi haritalar, diğer uygulamalar, Google Maps olsun. Az önceki iPhone'un haritasıydı. Bu Google Maps.
Google da çıkıyor mu onda?
Tabii tabii abi. Hatta şöyle yapalım. Milli Kütüphane yol tarifi. Evet, gördüğünüz gibi direkt Milli Kütüphane'ye. Milli Kütüphane bize yakın olduğu için orayı söylüyoruz. One way yazınca İngilizce çıkmıyor abi. <laughs> Evet abi, hayırlı olsun.
Onu kullanmıyor. Sağ ol.
Herhangi bir delme kesme yaptık mı abi?
Yok ya, yapmadın. Gayet güzel. Eline sağlık ustam.
Gayet güzel. <laughs> Güle güle kullan abi. Şimdi de diğer özellikler, Amerikan Park, alarm vesaire, onları açacağız abimize. Şimdiden onlar da hayırlı olsun. Tabi bu her üniteye açılmıyor arkadaşlar. Ben de garanti veremiyorum. Diğer özellikler hepsine açılıyor ama e, bildiğim kadarıyla şurası dijital klima olmayan Passat B sekiz buçuklara kablosuz CarPlay açabiliyoruz ama belki daha sonra onlar da açılır. E, herkesi bekleriz.